Anadolu Ajansı'nın haberine göre Binali Yıldırım, Hamza Ersan Saner'le birlikte Bitlis'te bir dizi gezi ve incelemede bulunmak üzere Ankara'dan özel uçakla Muş'a gitti. Burada yetkililer tarafından havaalanında karşılanan Yıldırım ve Saner, VIP salonunda bir süre dinlendikten sonra Bitlis'e hareket etmek üzere Türkiye Ulaştırma Bakanlığı'na ait helikoptere bindi. Yıldırım ve Saner, Muş Valisi Ali Çınar, AK Parti Bitlis Milletvekili Vahit Kiler ve korumalarla birlikte toplam 7 kişiyi taşıyan HELİKOPTER kalkmakta güçlük çekti. Binali Yıldırım ve beraberindekileri taşıyan HELİKOPTER havalandıktan sonra rüzgarın etkisiyle 3 kez aşağı ve yukarı doğru hareket edince havaalanında uğurlama yapan Muş Belediye Başkanı, Emniyet Müdürü, Parti İl Başkanı ve partililerin tedirginliğine yol açtı. Üzerinde EC-145 Eurocopter yazılı helikopterin uçuşa devam etmesiyle yolcuları uğurlayanlar rahat bir nefes aldı. Sim Haber Merkezi'ne konuyla ilgili açıklama yapan Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Hamza Ersan Saner ise helikopterin düşme tehlikesi atlatmadığını, pilotun artistik manevra yaptığını söyledi.